Merhabalar efendim. Sizin robot süpürgenin tamiratıyla uğraşıyorum. Çok önemli bir bilgilendirme vermek istiyorum bu video ile beraber. Bilginiz olsun. Efendim, aksesuarlarınız tamamen ölü. Yani bunlar artık robot süpürgeye zarar vermeye başlamış. Bakın gördüğünüz gibi bu olmaz. Bu en azından 6 ayda bir değişir. Sizde hiç değişmemiş artık böyle. Robot süpürge motoruna, şu bölgedeki motora zarar vermeye başlamış. İki ana fırça motorumuz, ana fırça gördüğünüz gibi. Bu da ana fırça motorumuza zarar vermiş. Artık her tarafı dökülüyor. Saç kılı. Bunun temizlenmesi lazım ve süresi geçmiş. Bakın beyefendi, bunların süreleri bilginiz olsun 6 ay ile 7 ay gibi bir süreleri vardı. Yani bu daha orijinal bunlar. Bakın ben size söylüyorum. Bunlar robot süpürgeye zarar verir. Bakın A'dan Z'ye kontrolüne bakıyorum ben. Bu bilgilendirme görüyorum, onlar acilen değişecek. Bunu ben size bilgilendirme söylüyorum. HEPA filtre artık filtrelikten çıkmış. Yani motoru zorluyor. Vakum motorunu zorluyor. Yani dediğim gibi motora zarar veriyor. Bunların bütün değişmesi lazım. HEPA filtre efendim, bakın bu HEPA filtre. Toz haznesi için vakum motoruyla toz haznesindeki arasındaki pisliği çeker. Yani toz haznesine pisliği çeker. Eğer bu olmazsa vakum motoruna, turbo vakum motoruna pislik dolar. Şu an zaten içi de dolu. Vakum motorunuzun içi de dolu halde. Pislik dolu halde. Yani bu bilgilendirme çekiyorum. Bilginiz olsun diye ve en önemlisi bakın tekerlek. İçine çamur bir şey girmiş. Bakın görün. Ve tekerlek dönmüyor. Garip tarafı. Bunun fır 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 dönmesi lazım. Bakın elimi zorluyorum. Ve bu motoru zorlar, tekerlekleri zorlar. Bakın bu iki tekerleği zorlar. Arıza. Böyle kullanılmaz. Yılda beyefendi, yılda bir defa robot süpürge bakıma gelir. Robot süpürge temizlik yapıyor ama bunda artık bakıma ihtiyacı var. Bakın bu parçaların acilen değişmesi lazım. Bunu da ek bilgi olarak size söylüyorum. Tamiriyle uğraşıyorum. Bilgilendirme olarak, çünkü bana şu an gelme sebepleri şarj etmiyor. Zaten siz de söylediniz. Bunu tamirle uğraşıyorum ama böyle olursa farklı arızalardan gelir. Bakın zamanında böyle bakmazsanız bu bugün gider robot süpürge farklı farklı arızalardan gelir. Bunların robot süpürgenin ömrünü uzatmak da bizde, kısaltmak da bizde. Bakın ya, şuraya bir bakar mısınız? Dökülmüş, dönerken fırça motora takılıyor. Yani bu zaten eğer o arıza olmazsa ya tekerlekte ya yan fırça motoru, yani bilemeyiz, belki de arızalıdır yani. Bilginiz olsun. Ben de hayatımda ilk kez böyle bir şey görüyorum. Hiç değiştirme. Bu 6-7 ayda bir değiştirilir. Şu da aynı. Bakın bu fırça uzundur. Normal uzun bir şey. Parçalanmış. Hala böyle kullanmışız. Ve HEPA filtre 2 ayda bir. 1,5-2 ayda bir değişir. Su girerse, su eğer içine su çekerse makine anlık değişir. Yani 2 ay değil günlük de olsa değişir. Ve su girmiş. Yani bu da nasıl diyelim bize arabanın hava filtresi gibi düşünün. Yani o hava filtresi tıkandı mı ne olduğunu düşünün. Bununla da aynı. Hiç farkı yok. Aynı olur. Bilgilendiririm ben sizi.